Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops'u iPad ayarıyla oynayacağız işte. İmha mı girsek ölüm oyunu mu diye düşünüyorum. Ben imha gireceğim abi. Raid geldi. Galiba Rus serverındayım. Tam olarak bilmiyorum. iPad ayarı yaptım şimdi. Tabi iki parmaktan değiştirmedim. İki parmak falan. Çünkü telefonda dört parmak zor abi. Yapamadım. İki parmak devam. Gördüğünüz gibi yani ekran iPad'inki gibi. Bıçak da çok uyuyor. Şöyle bakın. Tam iPad'den oynuyormuşsun gibi abi. Şu anda ben Samsung'dan oynuyorum ama iPad gibi. Mükemmel abi ya. Tabii ayarlarına alışmak biraz zor. Adamları falan zor görüyoruz. Ama sekme oranı azalıyor. Karşıda da dört parmak var abi. Ne yapacağım ben? İnşallah bizim takım iyi gelir. Şimdi iPad'de şu MR çok iyi oynanıyor. Geçen maç bayağı iyi oynadım MR'yi. Ondan aldım. Allah Allah, böyle pusan yok. Oyunun sesini de kapamışım ya. Buraya çıkılmıyor mu lan? Ha, çıkılıyor, tamam. Orayı bizim adam tutacak diye tahmin ediyorum. Tuttu da zaten. Kaçma vaktidir vakit. Bir mermi sıkmadan el aldım. O bomba patladı. Evet. <sighs> Şincük. AK çekelim mi? Kalalım böyle.
Pusan vardır ya. Oha. Aa, pusan yok abi. 5 kişi B mi rushladınız lan? Abi iPad ayarı çok zor. <laughs> Bak ölüyordum, kolsuzluğum tuttu ya. Lan bombayı al geri zekalı. Evde. Adamlar da büyük ihtimal şuraya pusuyor. Şöyle bakayım. Abi orada da pusmazsın ya. Neyse. Bir yer vermiş olduk. Takım kötü oynuyor abi, benim suçum yok. 2 kill aldım valla. Allah'tan rank değil he. Rus server'ı her an her şey olabilir. AWP göstermeyeceğim. Şöyle. Abi görüyor muydu beni ya? Ulan bu iPad ayarı cidden zormuş. Bu videoyu hiç montajlamayacağım abi. Zaten sabahın köründe çekiyorum şu an. Tableti yükledim 4 parmak yaparım diye. Samsung Galaxy Tab 3 abi. Deli gibi kasıyor. O 15 FPS falan alıyorum oyunda. Ben de telefondan geri devam ediyorum. Yalnız arkadaşlar, isterseniz yorumlarda bu iPad ayarının nasıl yapıldığını göstereceğim. Öyle gösteririm yani. Gösteririm diye tahmin ediyorum. İsteyin göstereyim abi. Yok abi, ben bir daha buraya göstermem şimdi. Şöyle bir sis, bir takla, bir şipakat. Tara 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 tara, hiçbir bok olmadı. Oraya bir bomba gitti, ben de atayım şöyle. Bombayı ölür mü? Ölmedi.
Evet, bir ev. Öğrendim lan, kafamı kaşıyorum, gelme. Dur kafamı kaşıyorum. Heh. Çözüyor. Bu ne lan? Vurdum vurdum ölmedi. Kafasına saydırdım bir de. Pro vs GG. Oha. Karşıda bir mi var? Tamam abi, bu maç bizde diye tahmin ediyorum. Şimdi sağ taraftan şu AWP ile kesersem illa gösterecek bir mal çıkar. Mid mi kessem? Yok. Şu sağ taraftan keseceğim abi. Boş ver midi. Flash atmazlarsa. Vurdum ölmedi. 5 HP. O bombayı atarım ölür o. <laughs> Abi görüyor muydu o beni ya? Ya benim şu grafikleri biraz yükseltmem lazım. 60 yapayım şöyle, şunları kapa. 70 var. 80 mi yapsam? Ne abi ya? Şöyle mis gibi oldu. Oğlum bombayla kill aldım lan. Bir sonraki el güzel bir para verir diye tahmin ediyorum. Adam efsane ölmüş ya lan. Ay ay ay, uykum geldi ya. Vallahi uykusuzuma. Of. Çok uyuyamadım. Aa, AWP alamıyorum. O zaman Deagle çekeyim. Deagle çekeyim de. Şöyle, oha lan. <laughs> Öyle miymiş? <laughs> Yıllardır bizi mi kandırıyorsunuz lan Deagle'la? B'ler. Allah, ekran kaydı. Bomba buradaymış ya la. Bir AFK, diğeri maldı. İkisi de indi. Deagle da bu ayarda tam headshot silahı. Benim ekranda delirmese.
Oradan çıktığı gibi kafasına yapıştıracağım abi. Bomba almaya gelirler büyük ihtimal. Oho, adam uzaklarda. Sen buraya gelecek mecbur, bomba pusuyorum abi. Üüüü, clutch. Clutch atarlar böyle. Çok iyi clutchmış. Lan o kardeş, ne diyorsunuz? Hiçbir bok anlamıyorum abi. Türk'üm ya. Rusça bilmiyorum. Bu ne sniper? Biri indi. Daha fazla böyle iPad ayarıyla ve Critical Ops gelmesi istiyorsanız yoruma yazın abi. Ne istiyorsanız yazın yoruma ya. Vallahi çekeceğim.